Aşkım, ne zaman geliyorsun?
Canım. Kimmiş?
İşte bu bilgi mesajları ya. Aman işte ona şununla konuşursan şu kadar filan elli beş altmışa gönder ama lüzumsuz şeyler işte.
Aa, bir dakika bir dakika Sarp Beyciğim, hiç öyle şey olur mu ya? Nasıl lüzumsuz şeyler? Bu kampanyalar çok önemli.
Ya ne oldu ya? Niye çağırdın? Ne oldu?
Niye bu kadar üstüne gidiyorsun çocuğun?
Ne yaptım ki?
Aa, nasıl ne yaptım? Sürekli çocuğu sıkıştırıyorsun. Sınavdaki talebe gibi terlemeye başladı.
Ya Serpil, soru sormadan mı verecek kızı? He? Zahmet etmeseydi biz paket edip kargoyla gönderirdik.
Bak ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorsun. Lütfen çarpıtma. Sorularınla iğneliyorsun.
Yahu soru sormadan hırlı mı hırsız mı nasıl anlayacak?
Yeri gelmişken bakın mesela e, ben bu hattımdan annem ve Biricik'le limitsiz konuşuyorum. Biz üç kişiyiz kampanyasını kullanıyoruz. Bir tane daha var. Ee, efendim bu da limitsiz tarife. E, tatil günlerinde bedava konuşturuyor. İki tane sim kartım var. Diğerinden de her ayın ilk çarşambası bedava mesaj çekebiliyorum. Bakın inanın bana. Böyle kampanyaları takip ederek faturanızı yüzde elli iki buçuk indirmeniz mümkün.
Diyorsun.
Evet, Nurhan böyle şeylere çok önem verir.
Misal soruyorum şimdi Sarp Beyciğim. Ee, size ne kadar fatura geliyor?
Vallahi bilmiyorum ki ya, şirkettekiler ilgileniyor. iki üç bin lira geliyor herhalde.
İki, üç, üç bin. Üç bin diyelim. Ee, on ikiye böl.
Niye böldün?
Hemen söylüyorum. iki yüz elli yani çok ödüyormuşsunuz.
Ay bu çok şeker bir şey ya. Senelik Ben aylık bin beş yüz lira ödüyorum.
Ayda. Şaka. <laughs> Ya yapmayın ya. <laughs> Yine şaka yapıyorlar bak. Şaka biliyorum bu. Şaka. Ama yok artık ya. Üç. Oo. Şey, ketçap var mı? Aldım ben.
Aşkım, niye cevap vermiyorsun?
Şu bildiri mesajlarına telefonunu kapatsana Sarp'cığım.
Aşkım vallahi hep unutuyorum ya. Yarın söz sekretere söyleyeceğim, halletsin.
Yani.
Oh.
Ee, aa, çatal düştü.
Aa, zahmet etme Nurhan'cığım. Meryem alır onu.
Aa, olur mu efendim, her şeyi de Meryem Hanım'dan beklememek lazım. Biz de vatandaş olarak bir çaba göstermeliyiz.
Serin olmuş. İçeri mi geçsek artık ha?
Çok iyi fikir.
Hadi bakalım.
Bak.
Hadi bakalım geçelim.
Aa.
Buyurun.
Şş, bana bakın. Al tabloyu bırakmayın orada. İçeride nereye asacağımıza karar vereceğiz ha.
Ben alırım babacığım.
E, estağfurullah, estağfurullah Sarp Beyciğim, ben alırım hemen gelirim.
Hadi bakalım.
Yardım edeyim hayatım.
Ee, hemen geliyorum hayatım.
Nurhan, hadi hayatım.
Ha, geliyorum hayatım.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.